Melo, bir şey diyeceğim, bana bak bana. Kulağımdan ne istiyorsun babam? Ne var bu kulakta? Gidiyorsun geliyorsun kulağımı ısırıyorsun Melo. Ben de insanım da acıyor. Nereye? <laughs> Ne oldu? <laughs> Ay, aşkım. İşten geldiğim zaman böyle bütün stresimi alıyor benim. Gülüyoruz beraber. Vakit geçiriyoruz. O da bana iyi geliyor. Üflediğim zaman şaşırıyor. Nereden geldiğini bilmiyor. Bak şimdi. Ne oldu? He? Kim yapıyor Melo bunu sana? Aşkım. Öpücük. Bir tane. Bir tane, bir tane. Bir tane lütfen. Oh. Ballı. Ballı bir kuş Melo. Melo. Bir kere Melo der misin? Hadi baba. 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 Melo. Bir kere Melo de. Melo. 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 Annem. Baba. Tamam. Tamam aşkım. Melo de. Melo diyor mu? Melo konuşamıyor. Melo konuşamıyor. Anne diyemiyor. Baba diyemiyor. Aşkım diyemiyor. Oh. Oh. Canıma değsin. Oh. Anne. Melo anne der misin? Nereye? Elimi yiyeceksin değil mi? Hadi yat kaşıyayım yat. Yat yat. Kaşı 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 kaşı. Melo kaşı. Sen hemen pençelerini geçir beni ısır değil mi? Köpek. Köpek köpek köpek. Ah. Oh ballı öptüm. <laughs> Melo bugün de mısır kokuyorsun ulan. Sus sus. Evet ağzını kapatacağım hadi.
Ne oldu? Aa. Aa. Beni ısırıyorsun Melo. Ben sana yemek veriyorum. İnsan sevdiğini ısırır mı Melo? He? Gel. Kaşıyayım mı Melo? Hadi kaşı kaşı yapayım gel. Oh. Oh, hemen uyuyacaksın değil mi köpek? Uykun geldi değil mi? Saat kaç oldu tabii. Hadi yorul. Sonra uyu. Sonra ben de gideyim yatayım. Hı. Bırakmam. Aa, kendi ayağını ısırıyor Melo. Melo kendi ayağını ısırıyor. <laughs> Ya sen kendi ayağını ısırıyorsun. Ben sana bir şey yapmıyorum. Tamam. Tamam aşkım. Tamam Melo. Tamam. Melo kendi ayağını ısırıyor. Ay bebeğim. Ah ah. Hadi yat. Isırıyor musun benim? Elimi mi ısırıyorsun Melo sen? He? Elimi mi ısırmaya çalışıyorsun? Yat böyle. Hadi kendi ayağını ısır yine. Heh, bırakma. Isır kendi. <laughs> Melo kendi ayağını ısırıyor. Oh. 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 Canıma da değsin. Oh. Sus. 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 Konuşma. Konuşma. Ah ah ah. Ah ah ah. Bir yakalasan değil mi Melo? Kopartacaksın elimi. Al lan. Ah. Ah Melo Melo Melo. Melo acıdı. Acıdı aşkım. Melo. Melo. Aşkım. Ne yaptın elimi? Elimi ne yaptın? Ne yaptın elimi Melo? Melo. Saat kaç oldu biliyor musun? Bir de sessiz ol, herkes uyanacak aşkım. Melo saat kaç? Sus. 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 Gel buraya yat. Gel. Gel yat orama yat. Yat aşkım yat. Oh. Aa. Çenemi ısırdın Melo. Aha. Gel ben de seni ısırayım gel. <laughs> Ver o ayağını, ver ayağını. Ayağını. <laughs> Ah. <laughs> Ben seni ısırırım, sen beni ısıramazsın. Ayağını ver. Ayağını ver, ayağını. Ayağını. Ah. Ah. Kanadını getir. Ah, ısırırım ben seni. Gel. Melo. Sana bir şarkı söyleyeyim mi? Hadi gel. Sana bir şarkı söyleyeyim mi? Sus. Sus sus. Mevsimlerden sonbahardayım. Artık çok geç yangınlardayım. Benden bu kadar çıkıyor Melo. Hadi öpeyim seni bir tane aşkım. Bak bak bak. Bak hemen kuduruyor. Hemen hemen hemen. Oh. Oh. Aa, tamam. Tamam. Tamam aşkım. Tamam. <laughs> Gel bir tane daha öpeceğim. Gel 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 gel. Oh. Pislik. Gel. Pislik. Gel bir tane daha öpeyim. Gel gel gel. Kapa ağzını. Konuşma. Sus. Kaşıyayım ben kaşıyayım aşkım. Sen bırak bırak. Ben kaşırım. Neren kaşındıysa ben kaşıyacağım söyle. Hadi. Tamam burayı da ben kaşıyacağım. Bırak bırak bırak. Bırak bırak bırak. Oh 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 oh. Oh oh oh. Mayıştı Melo. Oh oh oh. Tamam. Tamam. Melo. Galatasaray Fener maçının skorunu söylüyorum. <laughs> Galatasaray 3, Fenerbahçe 1. Tasdik et Melo. 3-1 yeneceğiz. Yeneceğiz Melo'cum inşallah. Yeneceğiz. Fenerleri de çatlatacağız.